Şok, şok, şok.
Bence Türkiye bunu kaldırmaya henüz hazır değil ama bombayı ben patlatmış olayım. Artık nakit ödemek yok. Yok, bildiğiniz yok. Neden yok?
Kadın bozuk.
Şöyle ki bu işlerin piri olan bir abimiz sosyal medyasında paylaşmış. Biz de bu ne diye kala kaldık. Şimdi bunu önce inceleyelim ama şunu baştan söyleyeyim. Bu şimdilik taslak. Sonrasına bakacağız. Sonra trollerimizi görelim. E yordum insanı. Herkesin her şeye yorumu var mübarek. Teşvik zorunluluğu kapsamında olanların yapacakları yedi bin T L'yi aşan tutardaki her türlü tahsilat ve ödemelerini aracı finansal kurumlar kanalıyla yapmaları ve bu tahsilat ödemeleri söz konusu kurumlarca düzenlenen belgeler ile teşvik etmeleri zorunludur diye değiştirilmiştir. Hadi bakalım hayırlı işler. Benim soruma geleceğim. İsteyen istediği şekilde ödese ne olur? İlla finansal kurum dediği şeyi yani bankayı araya sokmak zorunda mısınız? Ben bitkoin ödemek istiyorum mesela. Param yok kardeşim, ne yapacağız? Dediğim gibi bu şimdilik taslak. Gerçeğe dönüştürülür mü? Bir şeyleri değiştirirler mi? Bir bakmışsınız yedi bin T L değişmiştir, bir lira olmuştur falan pişman. Hiç belli olmaz. İlerleyen zamanlarda resmiyete döküldüğünde her şey gün yüzüne çıkacaktır zaten. Gelin bakın yurdum insanı neler neler yazmış.
altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye devam yani. Bitcoin özgürlüktür. elli milyon E F T mi olmuştu acaba güzellik merkezlerine? Ben uymayacağım bu kanuna. Ne halleri varsa görsünler. Yaşasın banka komisyonları. Gider üç bin beş yüz, üç bin beş yüz iki adet ödeme yaparım. Engin Polat kafasındayım. Artık itiraz edene dava açarım. Ekmeğimle oynuyorlar diye. Cüzdanı sorgusuz sualsiz verelim kendilerine. İçinden istedikleri vergiyi çeksinler. yedi milyarlık ihaleye kart geçerli mi? Yoksa affedersin mi? Aga yedi bin T L nakitle gezen ne bileyim A V K.